Süpür süpür, dalga geçme.
Çüş, ne oluyor ya? Ulan penguen, şimdi görürsün.
Oh! Yavaş bırak, kolumu kıracaksın. Orman gibi hop hop.
Hop hop, gıdıklamak yok.
Çalış çalış.
Yürü, anca gidersin.
Seni bu sefer elimden kimse kurtaramayacak eşek herif.
Ne yaptık efendim?
Daha ne yapacaksın be? Bir de soruyor. Kayınvalidem yorgan döşek yatıyor senin yüzünden. Vallahi kadıncağıza bir şey olsun, mahkemelerde süründürürüm. Seni de o bunak yönetici bozuntusunu da.
Şşt, sus be sen.
Türkan Hanım şahit, Şengül Hanım şahit. Bir dilekçe vermelerine bakar. Zindanlarda çürürsün ömür boyu.
Aman verin be verin. Hapis yetmez. İdam edin, sallandırın kurtulun be.
Görürsün sen.
Hii, yine hareket az mı kızım? Sallandık mı?
Sallanmadık anneciğim. Kapı çarptı.
Eşhedü ella.
Kalkmayın anneciğim. Yok bir şey diyorum.
Ne oluyor? Krize mi girdi yine?
Girdi efendim. Sizin yüzünüzden. O ne biçim kapı kapatmak öyle efendim? Öldürecek misiniz annemi?
Sinirlendirdiler efendim, elimden kaçtı. Ne var bunda bu kadar söylenecek?
Korkacak bir şey yok anneciğim. Ben yanınızdayım bakın.
Masanın altına gir kızım, masanın altına.
Geberemedi gitti bu da. Ne kötü kaderimiz varmış Allah'ım.
Ayıp değil mi efendim ha? Ne dediniz siz öyle?
Ay.
Ne diyeceğim efendim? Sayesinde ayakta duruyoruz. Evimizin temel direği. Allah onu başımızdan eksik etmesin diye dua ediyordum.
Baba ne olursun bırak artık şu yöneticiliği. Zararın neresinden dönsen kâr.
Bence de vallahi baba. E, sağlığından olacaksın yoksa bu gidişle.
Evladım, yönetici olmasam ne fark ederdi? Eskici kendisi gibi bir başka deliği bulmuş getirmiş. Bizim Cafer de saf. Bina öyle gümbür gümbür sarsılırken kalbim ağzıma gelmeyecek miydi yönetici başkası olsa? Efendim?
İyi ama seni de suçluyorlar baba. Sabri Bey ağzına geleni söylüyor.
Söylesin. Zaten sustuğu mu var herifin, ne yapsak yaranamıyoruz.
Bitmedi şu kooperatifte. Çıkamadık bir türlü kendi evimize.
Ha, baba e, sözleşmemiz ay sonunda bitiyor. E, ne olacak kira işi?
Ne olacak evladım? Vereceğiz yüzde yirmi beş zammı vesselam. Tasarı mecliste.
Giyin sen de artık Nazif, geç kalacağız okula.
Tamam tamam giyiniyorum.
Ee, onu unut baba. O tasarı meclisten çıkmaz. Ev sahibi tüketici fiyat endeksine göre yüzde elli dokuz nokta birden aşağı olmaz diyor.
Bırak evladım tüfeği tefeyi. Ne derse desin. Yüzde yirmi beşten beş kuruş fazlası yok işine gelirse. Versin mahkemeye.
E sen de bayılıyorsun mahkeme mahkeme gezmeye baba. Kaç tane davaya çıkacağız aynı anda?
Hadi evladım hadi git işine. Bir de seninle uğraşmayalım sabah sabah.
Şu kira kanununu da çıkartamadılar bir türlü.
Ha, kıyak emeklilik bir gecede çıktı ama. Ha.
Ya korkmayın ev sahiplerinden bu kadar yahu. Kolay mı öyle kiracı çıkartmak? O mahkemeden bu mahkemeye uzman olduk çok şükür.
Ne oluyor sana bodur fare? Avantamızı da alamayacak mıyız?
Yapma şöyle şeyler.
At şuraya üç beş gofret hadi, adamın kafasını bozma. Kayınbabamızın dükkanı burası.
Sonra fırçayı biz yiyoruz senin kayınbabandan.
Ver çocuklara Yusuf abi, ver.
Buyur. Başımı belaya sokacaksınız benim.
Amma lago lugo ettin be. Sanki cebinden veriyorsun. Üç kuruş sermayen var.
Bana bak, benimle güzel konuş. Şerefsizim, hayatımı söndürürüm ha.
Vay sen neymişsin? İki gofret için adam mı vuracaksın?
Hey! Ne o bıçak öyle iblis? Eşek şakası mı yapıyorsunuz müşterinin yanında? Kırarım boynuzunuzu.
Pis pis laflar ediyor ama Halil Bey.
Ne dedik ya, Allah Allah. Herkes de bizimle bozdu bugün ha. <laughs> Dur. Babacığım. Hoş geldin. Hayrola geç kaldın? Uykunu mu alamadın yoksa?
Hı? O da ne demek öyle iblis? Dedikodumu mu yaptınız yoksa arkamdan?
Sen de iyice işkilli oldun baba. Ne dedikodusu?
İşinize bakın hadi. Kırarım boynuzunuzu.
Tamam mısın Cafer abi?
Geliyorum penguen. Bu yengeç mahvetti bizi baba. Apartmanı başımıza yıkıyordu. Herkesle aramız açıldı onun yüzünden.
Ben de arıyorum onu. Beni de çarpıp gitti iblis. Bulacağım, kıracağım boynuzunu.
Heh.
Merhaba.
Görmemiştir inşallah seni abi. O da şimdi çıktı.
Kız ben o kadar salak mıyım? Bekliyordum köşede. Gittiğini gördüm öyle geldim. Ne sandın sen abini? Koy hadi, koy bir çay da içeyim. Getir bir şeyler. Ne bu böyle? İki kuru zeytin. Ne biçim bakkal evi burası? Fare düşse kafası yarılacak. Yok mu şöyle sucuk mucuk?
Bunları bulduğuna şükret abi. Getirmiyor ki bir şey pinti moruk. Dükkanda doyuruyor karnını.
Yemekte mi pişirmiyorsun yoksa adama kız?
Ne yemeği abi, yüzüne bile bakmıyorum.
Aa, olmadı.
E sen öyle dedin ya.
Ne oldu öyle dedik de? Bir işe yaradı mı? Ayaklarına mı kapandı?
Yok canım, sökmedi hiçbir şey. Umrunda bile değil. Vallahi boşanalım desem boşanacak ha.
Allah göstermesin. Çıkamıyorum ki eniştemin karşısına. Borcum var. Çıksam düzeltirim aranızı.
Ver şuradan iki bilezik kız. Ver de kapatayım şu adamın ağzını.
Vallahi vereyim de abi, ya farkına varırsa moruk?
Nereden farkına varacak kız? Sayacak mı tek tek?
Sayar vallahi. O ne cino?
Korkma kız. Ben sana yenilerini alırım o uyanana kadar. Dört tane alırım söz. Çıkar şunları.
Bak beni yine zor durumda bırakma abi, ona göre ha.
Söz dedim kız. Sen benim sözümden döndüğümü gördün mü hiç bugüne kadar? Hı hı.
İş çıkardım başıma yani Ulviye, bıktım. Her gün taban mı tepeceğiz böyle? Heh. Postacılar bile bu kadar yürümüyor ya.
Şikayet etme Davut. Bu senin sağlığın için. Tığ gibi olacaksın yakında.
Heh. Hadi canım bu yaştan sonra tövbe. Alay mı ediyorsun sen benimle?
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Cafer Efendi, aslında sana selam bile vermemek lazım.
Ya ne yaptınız öyle gözüm? Apartmanı ayağa kaldırmışsınız. Ayıp değil mi? Ödü kopmuş milletin.
Usta vallahi benim bir suçum yok. Yengeç deprem profesörü diye buldu getirdi birini. Durdurmaya çalıştım ama oldu bir kere.
Hadi Davut oyalanma.
Dikkatli olun gözüm. Hastası var, yaşlısı var.
Hadi ama Davut.
Acelenle Ulviye geliyorum. Aa, kaçmıyor ya yollar.
Cafer.
Ne var buyur.
Açıldım artık açıldım. Bir başladı babana yarısı bitti.
Tebrik ederim.
Büyük hanım ölmüş mü?
Hı? Anam. Adamın asabını bozma. Ne ölmesi?
Ölür o ölür. Çok korktu. Fazla yaşamaz.
Başladı yine uğursuz uğursuz konuşmaya şom ağızlı. Milletin şamaroğlanı olduk anasını satayım. Hı, kızlarım taranmış giyinmiş ne güzel. Alın şunları bakayım, dayınız gönderdi.
Babacığım bana da bana da. Sana yok aptal.
Tabii yok. Dersin çalışanlara var.
Doktor olacak benim kızlarım okuyup inşallah.
İnşallah. Ha, burada. Bir yanak da ver babaya.
Hadi sallanmayın kızım.
Kapayın önünüzü, dışarısı buz gibi.
Hadi canım. Kaldırımdan yürüyün tamam mı kızım? Banu, ablanın elini bırakmıyorsun oldu mu canım?
Tamam anne.
<laughs> Buyurun, iyi günler.
Günaydın.
Günaydın Gülsüm.
Hadi kızım güle güle.
Babam bırakıyor yöneticiliği Cafer. Haberin olsun.
Anam, niye?
Doğrusunu istersen biraz da senin yüzünden.
E, artık çekildi tarafı. Kalmadı bu işin. E, getirip Sabri Bey'e verecek defterleri. O da çok hevesli nasıl olsa.
Aman hocam, vermesin, gözünü seveyim. Ben ne yaparım Sabri Bey'le?
Hadi gözün aydın, buyur bakalım ne olacak şimdi?
Sen de büsbütün bozma moralimi Gül. Ver şunları Sabri domuzuna. Çekemem şimdi tafrasını. Şeytan görsün yüzünü.
Gitti mi yürüyüş annemle Ayşe yenge?
Gittiler Halis'ciğim.
İyi. Biz de burada mektup yazarız seninle öyle yumuşak yumuşak.
Ne mektubu bu Halis? Kime yazacağız oğlum?
Anlarsın işte sevgilime. Hadi söyle bir şeyler de yazayım. Sen karışma abadi. Senin de sevgilin olsun öyle. Hadi Ayşe yenge başlayalım.
Tövbe yarabbi cahil kadın. Ben ne anlarım o işlerden Halis?
Anlarsın. Ne var? Hiçbir mektup yazmadın. Söyle bir şeyler.
Eh söyleyeyim bari. Yaz bakalım. Evvela nazik ellerinizden sıkar, mahsusen selam ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz.
Halt! Sevgiliye böyle mektup yazılmaz.
Söyledim sana Halis anlamam diye.
Niye anlamıyorsun? Bana ne? Anlayacaksın. Nişanlıyken hiçbir mektup yazmadı sana eski kocan.
Ne mektubu oğlum? Biz görücü usulüyle evlendik. Nikaha kadar da birbirimizin yüzünü bile görmedik.
Peki sana şiir falan da mı okumadı öyle tatlı tatlı evlendikten sonra? Gözlerin badem, gerdanın muhallebi falan. Göbeğin ayva, memelerin turunç.
Tövbe yarabbi. Bizde öyle şiir miyir adetleri yoktu Halis. Ama bazen sevdalılar hoş maniler okurdu birbirine.
Ha, tamam işte. Onlardan söyle yazayım öyle yumuşak yumuşak.
Yaz bakalım. Kırmızı yakışır fistana. Aşkımız benzer destana. Düğün dernek yapınca gideriz seninle Hindistan'a. Niye yazmıyorsun Halis, beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii. Ne öyle mö gibi. Fistana, destana. Abadı bile daha güzelini yazar.
Nerede kaldı bunlar? Babaannem bekliyor.
Sen mi götüreceksin maaşını almaya?
Tabii canım. Gider mi başkasıyla? O kadar torunu var. Dedemin yerine beni koydu.
Ne güzel. Ali bak, sana para falan vermeye kalkarsa alma sakın. Ayıp oğlum.
Alır mıyım anne hiç? Artık çalışıyorum.
İçeriden de avans çekiyormuşsun oğlum durmadan. Öyle az da para vermiyorlar ki sana, ne yapıyorsun? Bitiriyor musun hepsini aybaşı gelmeden?
Bilge, neredesin sevgilim? Portakal suyun hazır.
Bence ayağına götür enişte. Kolay kolay affettiremezsin kendini.
Ne oldu Aydın? Kızdırdın mı yoksa Bilge'yi?
Yok efendim. Güzel bir jest yapalım dedik, alındı.
Güzel jest mi? Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Aydın? Benim yerimde olsan ne yapardın acaba?
Gurur duyardım sevgilim, ne yapacağım?
Neden bahsediyorsunuz çocuklar?
Eniştem baba oluyorum diye radyodan anons yapmış anne.
Eyvah.
Rezalet. Radyodan anons edilecek şey mi bu anne? Daha en yakın arkadaşlarıma bile söylemedim.
Ya ben de babama söylememiştim. O da radyodan öğrendi.
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Ver şunu ver.
Hadi gel sevgilim, otur şöyle. Gel bir tane.
Canım benim, kızınca daha güzel oluyorsun.
Bakıyorum.
İyi günler, buyurun.
İyi günler, sağ ol.
Efendim Şükrü Bey müsaitse biraz görüşebilir miyiz? Başım yine dertte de.
Hayrola Cafer? Bu sefer ne yaptın? Kolonlarını mı kestirdin apartmanın yoksa?
Yok efendim, ne haddimize. O günkü rezalet için de özür dilerim.
Hakikaten rezalet yani.
Olmasın bir daha. Çocuk musunuz siz ya?
Olmaz efendim. Yaptık bir cahillik.
Ne konuşacaktın benimle?
Şey efendim, Muvaffak Hoca yöneticiliği bırakıyormuş da. Şimdi Sabri Bey hemen atlar üstüne. Bir konuşsanız da size devretse Muvaffak Hoca.
Aman Cafer aman. Ben bu apartmanda yöneticilik falan yapamam. Yaparsam vallahi birkaç kişiyi döverim. Başkasını bul sen.
İyi günler.
Sen kocanı Londra borsasında gör bundan sonra Serpilciğim. Tak kivi piyasası, tak avokado piyasası, cız. Hepsini parmağımda oynatacağım.
Ufak at Sedat, ufak at da civcivler yesin. Daha düne kadar korkudan altına yapıyordu. Yolsuzluğunu bir yakalasa öldürecekti seni katil. Ay ne çabuk havaya girdin. Şimdi cart curt konuştur bakalım.
Konuşurum kardeşim. Yakaladım en küçük yolsuzluğumuzu hıyarası bugüne kadar. Ödedik ya paralarını, sen ona bak tak. İş hayatı böyle. Cız bir inersin, cız bir çıkarsın. Artık çıkıştayım. Bundan sonra kimse beni durduramaz. Bill Gates bile benden korkuyormuş, haberin var mı? Tak. Bu Türkiye dikkat edin, sağa solu belli olmaz diyormuş.
Ha.
Anne akşam beni yemeğe beklemeyin, geç geleceğim.
Ben karışmam, babana sor.
Biz neyiz burada kızım ha? İskele babası mı? Niye benden izin almıyorsun? Söyle bakayım nereye gideceksin ha?
Hesap mı vereceğim baba? Çocuk değilim ben artık.
Burası da otel değil. Öyle istediğin vakitte gelip gidemezsin. Tak, anlaşıldı mı?
Gene Bora denen o uyuzla mı çıkıyorsun sen?
Aman anne, sen de kimseyi beğenmezsin. Kiminle istersem onunla çıkarım.
Annen ne biçim konuşuyorsun sen öyle kızım ha?
Bana bak, sen çok şımardın, vallahi yolarım o etlerini.
Hmm, yolarsın. Başka bir şey duyduğumuz yok zaten bu evde.
Aa, hala konuşuyor. Kız gebertirim seni.
İyi günler.
Gelme o zaman eve. Bir sen eksiktin mikrop. Gene kapı mı dinliyordun casus gibi?
Yok efendim, ne kapısı? Vallahi şimdi geldim. Buyurun.
Çık dışarı, çık konuşma. Şimdi yersin bunu kafana bir kere daha.
Cafer, çık koçum çık. Zaten sinirler gergin, hadi hadi.
Tamam.
Meğer sen neymişsin be Cemil? Aferin vallahi.
Açıldım Sevim, açıldım. Beynimdeki sis dağıldı. Kelimeler kendiliğinden akıyor.
Dur bakayım neler yazmışsın.
Saat sekiz olmuştu. Onlardan ayrılıp tek başına Taksim gezisine kadar yürüdü. Yüzü belki asıktı. Ama elleri sıcaktı, sımsıcak. Aa, e vallahi bu kadar olur. Allah nazardan esirgesin.
Bu da bir şey mi Sevim? Bir bira içsem daha neler yazarım. Benim adım Cemil.
Bira mı?
Bira Sevim. Şöyle buz gibi. Benim kafam birayla daha iyi çalışır.
Hadi iç bir tane, hak ettin. Sen durma, devam et yazmaya, arası soğumasın.
Nerede kaldı şu bira?
Ay!
Üstüme döktün Sevim.
Aa! Bu kitap ne böyle? Haldun Taner. Seni sahtekar. Demek kopya çekiyorsun buradan ha? Beni kandırdın.
Ne kopyası Sevim? Arada bir bakıyorum şöyle. İlham gelsin diye.
Öyle mi? Al bakalım, böyle daha iyi ilham gelir.
Oh! Bu iyi geldi vallahi Gül.
Afiyet olsun.
Türkan Hanım gelmedi mi daha?
Gelmedi, bir yere uğrayacakmış. Gelince özür dile bari.
Dileyeceğim.
Bu da devamlı bizi kontrol ediyor galiba.
Eder domuz meraklı. Bir de yönetici olursa yandık.
Hmm.
Höst höst!
Anam, buyurun.
Neydi komşum?
Ah! Aman efendim, size değil, estağfurullah. Çoluk çocuk bütün gün dandun çarpıyor da asansörün kapısını. Sahipsiz kaldı apartman, vallahi sahipsiz.
Nasıl oldu teyzemiz?
Vallahi pek iyi olacağa benzemiyor efendim. Büyük şok geçirdi bu eşeklerin yüzünden.
Babacım eşek eşek.
Beğendim yaptığını koçum. Ya bir şey olursa teyzemize? Vatandaş duymayacak bir daha böyle şeyler.
Baş üstüne efendim.
Şerefsizim bayarım. Hadi birader.
Hadi canım abicim buyur.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Buyurun.
Alo Selami. Benim. Kerevizler kalsın tak. Sen bize acilen iki ton pırasa gönder. Para internetten geliyor. Real time cız.
Görüyor musun biraderi? Ayaküstü iş bağlıyor.
Heh, Sedat Bey'e iş mi dayanır efendim? Maşallah. Buyurun.
Bırak işleri koçum kalsın.
Baş üstüne. İyi günler.
Zelzele. Gene zelzele oluyor kızım. Kaçalım.
Korkma.
İyi günler.
Heh, iyi günler.
Hayrola hocam, ne yapıyorsunuz dosyaları?
Sabri Bey'e devredeceğim yöneticiliği. Nasıl olsa çok meraklı. Alsın hayrını görsün.
Anam. Yapma hocam, kıyma bize.
Ay yüreğin kabarmış kız. Haneye ay doğuyor. Bak bak bak. Üç zaman sonra bir de kısmet var sana ha. Şurada kız.
Kısmet mi? Ay nasıl bir kısmet acaba? Hayırlı bir kısmet mi?
Ne bekliyorsunuz efendim? Para falandır herhalde.
Siz karışmayın efendim. Çok güzel şeyler söylüyor Şengül Hanım. Ondan iyi mi bileceksiniz?
Ay bir de yol görünüyor sana kız.
Bu ne şuradaki tekerlek gibi.
İşte kısmet dedim ya demin ki.
Rahatsız ettim efendim.
Buyurun efendim, buyurun. Nedir mesele?
Kısaca hoş geldin.
Hoş bulduk hanımefendi, iyi günler.
Öyle. Çalgıcılar mı geldi kızım?
Ay ne çalgıcısı anneciğim, yöneticimiz.
<laughs> Ay kız teyze sende de ne laflar var, gözün kör olmasın. <laughs>
Evet efendim. Sizi dinliyorum. Görüyorsunuz kayınvalidem rahatsız.
Efendim çok düşündüm, kalbim dayanmayacak benim bu işe. Bu yüzden sizden ricam yöneticiliği devralmanız. Zaten çok hevesliydiniz.
İstemez efendim, istemez. Benim enkaz devralmaya hiç niyetim yok.
Ne enkazı beyefendi, işte bütün hesaplar burada, kuruşu kuruşuna çıkardım.
Boşuna nefes tüketmeyin efendim. İlgilenmiyorum.
Kocam sizin vekiliniz değil efendim. O seçimle gitti, yine seçimle gelir.
Hayır efendim. Darbeyle gittim. Ama yine seçimle geleceğim.
Bakın Sabri Bey, alın şunu yoksa kötü olacak.
Öyle mi efendim? Tehdit mi ediyorsunuz bir de utanmadan?
Bak adam gibi söylüyorum, tehdit yok. Almazsan ya sen beni geberteceksin ya da ben seni.
Öf.
Öyle mi? Hadi gebert de görelim bakalım.
Aa! Durun kız durun.
Al.
Ne kavga ediyorsunuz tatlı tatlı konuşmak varken, Allah Allah.
Almıyorum efendim yöneticiliği falan.
Ay.
Ne yapacaksanız yapın görelim.
Almazsan alma be. Ben de vermiyorum zaten.
Bana bak, gücün damadıma mı yetiyor?
Avucunu yalarsın.
Kırarım bacaklarını ha.
Ay, ne yapıyorsun?
Git de akranına çal.